Abi Malatya'nın Yeşilyurt kazasından İlhan Önal'ım. Arazim Akçadağ Kotangölü Mahallesi'nde lavanta ekmeği düşündüm. Bundan 4-5 yıl önce internette görmüştüm. Baktım, hoşuma gitti yetiştirenlerden, yetiştiricilerden. Ben de karar verdim. Dedim Malatya'da bir tek olarak bir de ben yapayım diye düşündüm.
Ben Cemile Önal, İlhan Önal'ın eşiyim. Lavanta tarlasının sahibiyiz. Çok emek verdik biz lavantaya. Çok çok verdik. Ondan sonra yani bir bebek gibi baktık. Bugüne kadar getirdik. İnşallah gençlerimize örnek oluruz. Gençlerimiz de inşallah tarıma yönelirler. Çünkü Türkiye'miz tarımla ilerliyor. Ama işte satış işi birazcık zor oluyor. Ondan sonra inşallah bundan sonra iyi olur.
Şimdi biz İlhan Bey bu lavantaları ekmişti. Ekerken de büyük bir maliyetler üzerinde emekleri var. Bayağı ekmişti ve verimsizlik dönemi gelmişti. Arkasına depremin olması. Depremden sonra da Malatya'da malumunuz biliyorsunuz şartlar, koşullar zorlaştı. Zorlaşınca da biz bu bahçeye biraz yatırım yapmak zorunda kaldık. 2 yıldır ürün ürettik. 2 yıldır ürettiğimiz ürünleri şu an satışa getiremedik ama bunu firmalaştırıp bunu Türkiye'ye ve dünyaya nakletmeye çalışacağız.